on beş Temmuz'dan sonra dokuz yıldır sosyal medyadan adalet talep ediyoruz. Sesimizi yetkililere duyurmaya çalışıyoruz. on beş Temmuz'da çocuklarımız kursiyer teğmen, askeri öğrenci erdi. Herhangi bir olaya karışmamışlardı. Herhangi bir kargaşaya da karışmamışlardı. Kendi birliklerindeydi. Ee, çocuklarımızı evlerimizden e, e, tanıklık yapsın diye çağırdılar. Çocuklarımızı sonra ağırlaştırılmış müebbet verip e, cezaevine koydular. dokuz yıldır sesimi duyuramadım. Bir, bir yıldır da Adalet Bakanlığı önünde adalet nöbeti tutuyorum. Sesimi duyurmaya çalışıyorum. Sesimi duyun ve bu adaletsizlik giderilsin. E, kamuoyuna, yetkililere buradan sesleniyorum. Çocuklarımız masum, çocuklarımızı özgür bırakın.